Van 100. Yıl Üniversitesi öğrencisi 21 yaşındaki Rojin 27 Eylül akşamı yurttan çıkmış, bir daha da geri dönmemişti. 13 gündür her yerde aranan Rojin'in başörtüsü bugün Van Gölü kıyısında bulundu. Genç kızın yurttan ayrıldığı anların görüntüsü de ortaya çıktı ve o kayıtta çok dikkat çeken ayrıntılar var.
Parmağı basmış. Doğru. Hala konuşuyor bak.
Abi şey olmamış bak. Poşet moşet yok.
Üzerinde eşofmanları, ayağında terliği, kaldığı yurdun turnikelerinden çıkarken kameralara böyle takıldı.
Kayıp Rojin'i arama çalışmalarında Van Gölü kıyısında yoğunlaşan ekipler Rojin'in son görüldüğü noktaya yaklaşık 250 metre uzaklıkta bir başörtüsü buldu. Ardından başörtü baba Nizamettin Kabaiş'e de gösterildi ve bulunan başörtünün Rojin'e ait olduğu belirlendi.
Şüphelendiğimiz hiç kimse yoktur. Yani kimseyle bir düşmanlığımız yoktur.
21 yaşındaki Rojin Kabaiş, Van 100. Yıl Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği 1. sınıf öğrencisiydi. 27 Eylül günü kaldığı yurtta yemek yedikten sonra arkadaşlarına Van Gölü kıyısına gideceğini söyledi. İşte bu görüntü de o anlarda kayda geçti.
Arkadaşına demiş gel gezmeye beraber gidelim. Deniz sahilinden o süs taşları, çakıl taşları toplayacağız. O da demiş ben gelmeyeceğim.
Rojin'in tek başına yurttan çıktığı görüntüler güvenlik kameralarına böyle yansıdı. Üzerinde eşofman, ayağında terlik vardı. Turnikelerden geçtiği sırada telefonuyla ilgileniyordu.
Parmağı basmış. Doğru. Hala konuşuyor bak.
Abi şey olmamış bak. Poşet moşet yok.
Genç kız iddia o ki yolda annesiyle görüntülü konuşmuş, bir markete uğradıktan sonra da sahilde bankta oturmuştu.
Sahile yakın telefonu, kulaklığı, suyu bir de bir kek varmış. Ertesi gün sabah başka öğrenciler o telefonu malzemesi görmüşler.
13 gündür genç kıza dair iz arayan ekipler Van Gölü kıyısında bir başörtü buldu. Bulunan başörtünün Rojin'e ait olduğu belirlendi. Kayıp genç kıza ulaşabilmek için hem Van Gölü hem de çevresindeki arama çalışmaları aralıksız sürüyor.
Herkes elini vicdanına koysun. Gördüğü zaman bize haber verse çok iyi olur.